Beyzbol oyuncusu. Bir zamanlar beyzbol oyuncusu olmak isteyen Berkay adında bir çocuk varmış. Ağabeyleri beyzbol oyuncusuymuş ve bebekliğinden beri ailesi Minikler Ligi maçlarını izlermiş. Berkay, ağabeyleri gibi beyzbol oynamak istiyormuş. Her bahar Berkay, oyunculara topa vurup peşinden koşarken izliyormuş. Oyuncuların oynarken ne kadar öğrendiklerini ve nasıl iyi arkadaş olduklarını görmüş. Berkay da gerçekten bunun bir parçası olmak istiyormuş. Berkay, beyzbol oynayacak kadar büyüdüğünde ailesi onu bir takıma yazdırmış. Ancak ne olsa beğenirsiniz. Berkay beyzbolda başarılı değilmiş. Topa vurmaya çalıştığında hep ıskalarmış. Topu yakalamaya çalıştığında yanından geçip giden topu tutamazmış. Hatta topu takım arkadaşına atarken bile sorunlar yaşıyormuş. Ağabeyleriyle sürekli çalışmış ancak Berkay'ın bedeni beyzbola pek uygun değil gibi görünüyormuş. Kendini daha fazla geliştiremediği için bir sonraki yıl daha iyi bir takıma geçememiş. Ama arkadaşları geçmiş. Takımdaki oyuncular kendisinden küçükmüş. Bir süre sonra Berkay'ın hevesi kaçmış ve takımdan ayrılmış. Hiçbir zaman beyzbol oynamak istemedim zaten. Aptal bir oyun, demiş Berkay kendi kendine. Ama elbette ki yalan söylüyormuş. Berkay ağabeylerinin maçını izlemeye çalıştığında kendini çok üzgün hissediyormuş. Onlar oynarken Berkay tek başına sahaya gider, durmadan bisiklete binermiş. Beyzbol oynayamamanın bir sorun olmadığını söylüyormuş ama aslında bunun doğru olmadığını biliyormuş. Bir gün Berkay sahada bisikletine binerken üzerinde kısa bir şort ve dizlerine kadar çekili çorapları olan bir çocuğun kendisine doğru geldiğini görmüş. "Hey, futbol oynamaya ne dersin? En iyi oyuncumuz ayrıldı." Berkay yeniden incinmek istemiyordu. Bu yüzden "Hayır, nasıl futbol oynayacağını bilmiyorum" diyerek temkinli yaklaşmış. "Harika, bir takımımız ve iyi bir koçumuz var. Biz sana nasıl oynayacağını öğretiriz," demiş futbolcu çocuk. "Lütfen oyna, sana ihtiyacımız var." Berkay beyzbolda çok kötüydü ve yeniden başarısız olmak istemiyordu. Futbolcu çocuğa beyzbol deneyimini anlatmış. Futbolcu, Berkay'ın birçok insanın bazı spor dallarında başarılı, bazılarında başarısız olduğunu anlamasına yardım etmiş.
Berkay denemeye karar verene dek konuşmayı sürdürmüş. Takım arkadaşları ve takım koçu Berkay'a topa nasıl vurulacağını, nasıl koşması gerektiğini ve takım çalışmasını öğretmiş. Berkay'ın bacaklarının kollarına göre daha güçlü olduğunu keşfetmiş, kısa bir süre içinde çok iyi bir futbol oyuncusu olmuş. Beyzbolda olduğu gibi yedek kulübesinde beklemek yerine artık her maçta oynuyormuş. Kendisini takımın bir parçası gibi hissediyormuş. Her maçın ardından futbolu daha da sevmeye başlamış. İlerleyen zamanlarda Berkay, ağabeylerinin maçını izlerken kendini değersiz ve aptal gibi hissetmiyormuş. Berkay, beyzbol ve futbol oynarken çok önemli bir şey öğrenmiş. Aynı hedefe giden birçok yol olabilir ve o yollardan birinin kapalı olduğunu gördüğümüzde açık olan yolu bulmaya çalışmamız çok önemlidir.